Kıymetli kardeşlerim, bu memleketin bozuk ahvalleri bitmez. Şu memlekette İstanbul Sözleşmesi denen bir musibet var. Bir bela var. Bakın İstanbul Sözleşmesi'nde altı bin iki yüz seksen dört nolu kanun. Bakın böyle bir kanun var. Bir kadın, bakın böyle bir şey var. Uydurmuyoruz. Bir kadın gidip karakola ya da mahkemeye gidip şöyle bir başvuru yapsa. Ben akşam sevgilimle evde zina yapacağım. Evet. Evli kadın. Ben sevgilimle evde zina yapacağım. Kocamı alıkoyun derse İstanbul Sözleşmesi'ne göre o maddeye göre o kadının dokunulmazlığı var. Evet, yanlış duymadınız. İstanbul Sözleşmesi'ne göre bir kadın istediği şekilde zina edebilir. Kocası ona dokunamaz. Kocası ona vuramaz. Kocası ona vurursa suçlu sayılır. Ya. Ocaklar yıkan sözleşme. Çoluğu çocuğu anadan babadan ayıran sözleşme. Koskoca adamları sokaklarda yatıran sözleşme. Adamları arabada yatıran sözleşme. Adam İstanbul Sözleşmesi sebebiyle arabada uyuyor. Ya sakallı adam, takkeli namazlı adam. Ama ne şerrut bir karısı vardır onun. O şerli karısı. Hı? Ne olacak bu işler? Bu erkeklerin ahvali ne olacak? Bu kadınların zulmünde kalan erkekler ne olacak? Biz kadınları da savunuruz, erkekleri de savunuruz. Yeri gelir burada kadın haklarını savunuruz. Yeri gelir erkek haklarını savunuruz. Ama bu İstanbul Sözleşmesi kesinlikle bir beladır. Kadın arkadaşına tavsiye veriyor. Kocanla evlen, onunla ondan sonra belli bir süre sonra yaşa, ondan boşan, ömür boyu nafaka kazanırsın. Bak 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 görüyor musun? Müslümanlıkta böyle bir şey yok. Ne demek ya? Evlen, boşan, ömür boyu nafaka al. İşte bu İstanbul Sözleşmesi denen bela, ocaklar yıkan bela, şu memleketin başına çakılmış bir bela, şu Müslüman memleketin başına çaktıkları bela, musibet bize yetiyor, artıyor bile. Bak depremler durmuyor. Depremler durmuyor, kesilmiyor artık. Her yerde deprem. Açın bakın. Açın bakın kardeşim. afat nokta com nokta tr'den bakın. Her neyse işte com mu tr mi bilmiyorum. Oradan bakın.
Bak kaç dakikada bir deprem oluyor şu memlekette. Depremlerin ardı arkası kesilmiyor. Kadınlar şu İstanbul Sözleşmesi'nden aldığı cesaretle erkeklerini, kocalarını sürüm sürüm sürün diyorlar. Biz burada haksız yere zulüm gören kocalardan bahsediyoruz. Biz karısına zulmeden adamları savunmuyoruz. Asla. Asla. Feministlere malzeme vermiyoruz kardeşim biz. Ama işte dedik ya kardeşim, kadının beyanı esastır diye bir madde var. Bir kadın çıkıp dese ki benim kocam bana bir fiske tokat attı. Ya adam yok piyasada, adam ortada yok yani, adam piyasada yok. Adam yok yani, adamın haberi yok. Ve bu kadının beyanı esas alınarak bu adam direkt karakol tarafından göz altına alınıyor ve uzaklaştırma cezası veriliyor. Adam dese ki ya mübarek ne vurması ne, benim bir şeyden haberim yok. İşte kadın kendi keyfine göre, nefsani heveslerine göre kocasına zulmetmek istese zulmedebiliyor. İstanbul Sözleşmesi denilen bela şu memleketin başına bir beladır. altı bin iki yüz seksen dört nolu kanun. Kadın istediği şekilde kocasını evden uzaklaştırabiliyor. İstediği şekilde iftira atabiliyor. Kadının sadece ağzından çıkan iki kelimeyle adamın hayatı kararabiliyor. Bu nasıl iştir? Bu nasıl ahvaldir? Bu nasıl memlekettir? Biz işte Allah Celle Celaluhu'nun hükümleriyle hükmetmezsek, Kur'an ile amel etmezsek Allah Celle Celaluhu başımıza böyle musibetleri, böyle belaları verir. Ya kıymetli kardeşlerim, bir polis memuru arkadaştan duydum. Karısının bu adama açtığı dava sebebiyle adam senelerdir çocuğunu göremiyor. Ortada zulüm yok, bir şey yok. Kadının sadece keyfi, nefsani, kendi heveslerini, kendini tatmin etmek için yaptığı suç duyurusu yüzünden bir polis memuru arkadaşımız çoluğunu çocuğunu göremiyor. Niye? İstanbul Sözleşmesi. Bakıyorsun bugün kardeşim, Twitter'da profil fotoğrafına İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyen yazan böyle resmini koymuş, etrafında böyle çerçeve yapmış. İstanbul Sözleşmesi yaşatır yazan bir kadın kocası tarafından öldürülüyor. Hani senin savunduğun sözleşme yaşatıyordu? Ne oldu? Şu İstanbul Sözleşmesi denilen bela şu memlekette yürürlüğe sunulduğundan beri kadın cinayetleri artıyor. İstatistikler ortada, her şey ortada ama birileri bunu görmüyor. Şu memlekette feministlerin bayramı şu İstanbul Sözleşmesi ile beraber katlandı kardeşim. Ya feminist demek erkek düşmanı demek kardeşim. Erkekleri sevmeyen demek. Kadın kadına kendilerini tatmin edenlerin Bugün sevindiren bir sözleşme bu İstanbul Sözleşmesi. Bununla alakalı YouTube sayfamızda birkaç tane sohbetimiz var. Mutlaka ama mutlaka izleyin. Mutlaka izleyin, tavsiye ediyoruz. Niye? Çünkü İstanbul Sözleşmesi ile hayatı kararan nice insanların örneklerini verdik. Bu konuyla alakalı bir hanımefendi var. Semra Maraşlı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam Semra Maraşlı. Bu hanım kardeşimizin de konuyla alakalı çok ama çok önemli konuşmaları var. Ahmet Şimşirgil hocamızın konuyla alakalı çok ama çok önemli konuşmaları var. Böyle bu işe dertlenmiş, bu meseleleri dava edilmiş insanların konuşmalarını dinleyin. Örneklerini dinleyin ki memleket ne halde, insanlar ne ahvalde ya. Ya gerçekten acınacak haldeyiz ya. Adamın hayatı kararmış. Neymiş efendim? Karısının ağzından çıkan iki kelimeyle. Kocam beni dövüyor. Kocam bana vurdu. Ortada vurma falan yok. Yok arkadaşım. Ya hadi sana kocan vuramaz da. Hadi diyelim vurdu. Ya mübarek sen onun karısı değil misin? Ya sen kocanız, ya sen bana nasıl vurursun ya? Sen nasıl Müslümansın? Sen hangi peygamberi örnek alıyorsun? Böyle bir peygamber örneğin var. Senin örnek alacağın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşlerine bir kere vurmuş mu? Eşleriyle tartışan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere eşleriyle tartıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki ay mescitte yattı. Eşlerini evinden mi kovdu? He? Biz olsak ne yapıyoruz? Yürü git. Defol git ananın evine. Git nerede yapıyorsan ne yapıyorsan yap. Hayır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşleriyle tartışsa bile kendisi gitti mescitte yattı. Ya kıymetli kardeşlerim, öyle kadına vurmak yok. Kadını dövmek yok. Kadın da erkeği dövmeyecek. E kocasını döven kadınlar var. Ya geçen bir tanesi, Allah selamet versin, bizim YouTube'da şeyin altına yorum yazmış. Bize yani bir hanım kardeş. Ben diyormuş sen, senin yanında olsam seni sabah akşam döverim yazmış bana yani. <laughs> Sabah akşam beni dövecekmiş. Allah sana da selamet versin yani. Ne diyeyim, ahvallere bak yani. Bu kadınlar bu cesaretleri nereden alıyor? İstanbul Sözleşmesi'nden alıyor. Nereden alacak da? Arkamızda böyle bir kanun var kardeşim. Kimse karışamaz. Bir uygulama indiriyorsun. Tak uygulamaya basıyorsun. Kocam beni dövdü. Koca nerede? Koca bakkalda haberi yok. Koca markette koca çalışıyor, haberi yok. Ama kadının bir tuşa basmasıyla, kocam beni dövüyor diye bir tuşa basmasıyla hemen ekipler olay yerine geliyor. Ya bu memleketin başından bela eksilmez. Bu memleketin başından musibetler eksilmez kıymetli kardeşlerim. Allah rızası için konuşuyoruz. Allah için uyarıyoruz. Allah rızası için uyarmaya devam edeceğiz. Biz kendi ahvallerimizi düzeltmezsek, biz bu memleketin bu sıkıntılarını dert etmezsek, bir işin ucundan böyle bir tutmazsak, bir düzeltelim ya, şunu bir düzeltelim demezsek, biz bu rahatla, biz bu keyifteyken kardeşim kimse kusura bakmasın da daha çok ama çok başımıza belalar gelir. Daha çok musibetler yaşarız be kardeşim ya.
Kıymetli kardeşlerim, her zaman söylediğimiz gibi evvela kendimizi düzelteceğiz. Biz kendimizi düzeltmezsek Allah Celle Celaluhu bizi öyle bir düzeltir ki aklımızı başımızdan alır.